Japon Bülbülü ve Fare. Eski zamandaymış. Hokekyo, hokekyo diye öten Japon bülbülü varmış. Bir gün o erik ağacındayken yakınına gelip kalacak yerin yoksa ben vereyim mi demiş Japon bülbülü. Kazıyıcı böcekten kalacak yer istemem demiş. Fare çiçi diyerek evine dönmüş. Olayı şef fareye anlatmış. Şef tartışmada yenilen farenin intikamını almak için bu sefer kendisi bülbülü yermeyi düşünmüş. Yerilen fareye Japon bülbülünün nerede olduğunu sormuş. Erik ağacında hokekyo, hokekyo diye öttüğünü duyunca oraya gitmiş. Tekrar kalacak yerin yoksa ben vereyim mi demiş Japon bülbülü yine. Kazıyıp delen böcekten kalacak yer istemem demiş. Onun üzerine şef fare seni kartala yiyecek yaparım demiş. O zaman Japon bülbülü seni kediye yiyecek yapayım mı demiş. Sonunda şef de tartışmada yenilip kiki diyerek geri dönmüş.